Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl tekrardan bedava Google Play kodu alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Video geçmeden önce kanalıma abone olup video like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle bir şey arkadaşlar. Sadece yapmanız gerekenleri söylüyorum. Benim kanalıma abone olmanız, yorumlara yaptım yazmanız ve video like atmanız yeterli arkadaşlar. Ben size zaten Google Play kodu vereceğim. Ya çok bir şey istemiyorum arkadaşlar. Sadece bakın. Şuradan gezeceksiniz. Bak şuraya yazınca da çıkıyor zaten. Hatta direkt videonun altında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hemen bak gösteriyorum. Sadece videoyu aşağı indireceksiniz. Ondan sonra şurada bak abone ol butonu çıkıyor, tamam mı? Şurada abone ol butonuna tıklayacaksınız, bu kadar arkadaşlar. Çok bir şey istemiyorum yani. Sadece şu butona tıklayacaksınız, bu kadar yani. Daha fazla bir şey istemiyorum. Sanki bir işi bir fazlalığınız da olmayacak yani. Sizin bir zararınız da olmayacak. Zararınıza bir şey de olmayacak yani. Bunun için arkadaşlar kanala abone olun. Canlı yayınlar da yapacağım arkadaşlar. Oyun videoları da gelebilir ama oyun canlı yayınları yapacağım yani. Zevkli olacak inanıyorum ben yani arkadaşlar. Bunun için hemen kanala bir abone olun. Yapıştırın yani arkadaşlar aboneliği. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olun. Yani sadece bekleyin yani. Öyle diyeyim. Biraz abone kastıktan sonra zaten canlı yayınlara başlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 abone olunca zaten Google Play kodu vereceğim zaten. Dediğim gibi arkadaşlar kanala sadece buraya tıklayacaksınız yani arkadaşlar, çok zor bir şey değil. Dediğim gibi yaptıktan sonra diğer videoları da izleyebilirsiniz yani arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.